Başbakan Tayyip Erdoğan, Reyhanlı saldırılarının Suriye hükümetiyle irtibatlı bir örgüt tarafından yapıldığını söyledi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a tehditler savurdu. Saldırının büyük oranda aydınlatıldığını söyleyen Erdoğan, hükümetin tutumunu eleştiren muhalefet partilerine tepki gösterdi.
Grup başkanımız ve başbakanımız haftalık grup konuşmasını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
A K P grup toplantısında konuşan Başbakan Tayyip Erdoğan'ın gündeminde Reyhanlı saldırıları vardı. Erdoğan saldırıdan Suriye hükümetini sorumlu tuttu. Saldırının büyük oranda aydınlatıldığını söyleyen Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ı tehdit etti. Erdoğan, bunu gerçekleştirenler Suriye rejimiyle irtibatlı, Türkiye içinde bir örgüt olduğu, saldırıda yer alanların da Türkiye vatandaşı olduğu tespit edilmiş durumda. Biz bu saldırının altında kalmayız er ya da geç. Bu alçak saldırının faillerini, bedelini misliyle ödetiriz. Allah'a hamdolsun bunu yapacak irademiz de gücümüz de vardır. Ancak tekrar ediyorum, büyük devlet refleksiyle soğukkanlı hareket edeceğiz diye konuştu. Erdoğan, Suriye halkıyla bir dertleri olmadığını, meselenin Esad, Esad rejimiyle olduğunu söyledi. Başbakan Erdoğan, Esad rejimini hedef aldıkları için hükümete tepki gösteren muhalefet partilerini de ağır sözlerle eleştirdi.